E şimdi yüzü dediğim gibi güzel bir şekilde yıkayacağız. Bu yüzün duasında mutlaka olsun, Türkçe olsun. Allah'ım beyyid vecihi bi nurike, efendim ya Rabbi nurunla yüzümü efendim bembeyaz eyle. Yevme tebyaddu vucuh evliyaike, ya Rabbi yüzümü dostlarının yüzüne benzet diye efendim bu şekilde efendim duasını yaparsın. Devamında da velâ tüsevvid vecihi bi zunubi, ya Rabbi günahlarımdan sebep yüzümü kara etme. Yani yüzümü e, zifiri karanlık etme. Yevme tesveddu vücû a'daike, düşmanlarının yüzü karanlık olduğu günde benim de yüzümü karanlık etme. Yani Türkçesini bu şekilde yaparsın. Ya Rabbi yüzümü işte yarın ahirette güzel et, dostlarına benzet, düşmanlarına benzetme, zifiri karanlık etme diye bu şekilde duasını okursun. Ondan sonra e, sağ kolumuzu yıkarken kıymetli dirseğe kadar, dirsekten de birazcık da yukarı e, çıkmakta fayda var. Şöyle bir üç parmak, dört parmak. Yani tam sınırda kalmayalım, biraz yukarı çıkalım. Hiç kuru yer kalmayacak şekilde. Birincisini açıyorsun, suyu kapatıyorsun, güzelce suyu yayıyorsun her yerine. Efendim birincisinde besmele çekiliyor. İkincisinde efendim e, duası okunuyor. Allahümme atini kitabi bi yemini. Ya Rabbi kitabımı sağ tarafımdan nasip eyle. Ve hasibni hisaben yesira. Beni kolay bir hesapla muhasebe et ya Rabbi. Bak görüyor musun? Ya abdestte ne meseleler var ya. Şimdi insan her abdestte yüzünü yıkarken işte şu ahirette dostların gibi yüzüm olsun dualarını yapsa, her abdestte kolunu yıkarken ya Rabbi kitabımı sağ elimden almayı nasip et diye bu duaları yapsa, hesabımı kolay et ya Rabbi dese, bundan bir abdest olur ya. Ondan sonra üç keresinde, birincisinde besmele, ikincisinde kelime-i şehadet, üçüncüsünde duası. Arapçasını yapamazsan Türkçe, ya Rabbi kitabımı sağ elimden almayı nasip et. Sol tarafı yıkarken birinde besmele, ikincisinde kelime-i şehadet, üçüncüsünde Allahümme la atini kitabi bi şimali ve min verai zahri. Ya Rabbi kitabımı so- sol elimden, sırtımın arkasından almaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Ve la tuhasibni hisaben şedida. Ya Rabbi beni zor hesaplara tabi tutma ya Rabbi diye duasını yaparsan çok güzel olur. Biliyorsunuz sağ elden alacaklar var, sol elinden alacaklar var. Bir de sırtının arkasından alacaklar var. Üç şekilde Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin. Sağ elinden alanların hesabı çok kolay olacak buyuruyor. Estaizu billah. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا.
فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو ثُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا. إِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا. Sadakallahul azim. Kitabını sağ elinden alanların hesabı çok kolay olacak. Yani kolay bir hesap. Böyle bir arz edilecek ona ya. Ne güzel işler yapmışsın bak denilecek. Böyle hesap kitap yok yani. Niye böyle yaptın, niye şöyle yaptın. Zaten bir adama niye şöyle yaptın, niye böyle yaptın veya niye yapmadın demeye başlanırsa helak oldu buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani hesapta böyle münakaşa başladığı anda o kişi bitti. Men husibe uzzibe buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Hesaba çekilen mutlaka azaba düşecek.